Selam, ben Mehmet Emin, bilgisayar mühendisiyim. dokuz yıldır robot süpürge kullanıyorum. İlk robot süpürgemi Çin'den getirttim. Xiaomi Robot bir hala duruyor evde bizim emektar. E, vakit geçti. Birçok robot süpürge inceleme fırsatım oldu. İnceledikçe bir şeyler öğrendim. Benim çok robot süpürge görmem ve edindiğim tecrübelerden dolayı bu videoyu hazırlamak istedim. Peki robot süpürge almalı mısın? Alacaksan nelere dikkat etmelisin? dokuz yıllık tecrübeyi sana kısa bir videoda anlatacağım. Hazırsan başlayalım. Robot süpürge alırken aklımıza gelen ilk sorulardan bir tanesi, robot süpürgem istasyonlu mu olsun, istasyonsuz mu? Şimdi masada üç tane robot süpürge görüyorsunuz. Bu kadar sığdı. Arkada iki tane daha robot süpürge var. Bunlardan birisi istasyonsuz. Eğer robot süpürgen istasyonsuz olursa her gün temizlik yaptıracaksan bunun toz haznesini temizlemen gerekiyor. Bu sana belki de günlük bir dakikalık bir iş ama bu bir dakikalık işi üç yıl beş yıl her gün yaptığını düşün. Boşuna uğraş. Peki robot süpürgemiz istasyonlu olsa ne olur? Mesela bu ya da bu. Bu firmalar diyor ki kardeşim benim toz hazneme dokunmana gerek yok. Ne zaman? yüz gün boyunca diyorlar. Süpür süpür süpür, yüz gün sonra sadece çöp haznesini değiştir ya da içindekileri temizle. Konfora bakar mısın? Harika ya. Küçücük bir haznesi var. Her gün değiştirmek yerine şuradaki kapağı otomatik açılıyor ve istasyon buradan tozu hop çekiyor. yüz gün boyunca hiçbir şeye dokunmana gerek yok. Bence çok büyük bir konfor. Bu yüzden robot süpürge alacak olanlar kesinlikle ama kesinlikle istasyonlu bir robot süpürge tercih etsin. Robotun arkasından koşturup durmayın. Robot süpürge alırken bir diğer önemli konu da emiş gücü, yani Pascal değeri. Mesela önümde görmüş olduğunuz Roborock Saros on model robot süpürgenin yirmi iki bin Pascal'lık bir emiş gücü var. Çok iyi. Dreame D yirmi Ultra, bunun da on üç bin Pascal'lık bir emiş gücü var. Ecovacs Deebot T otuz Omni Pro, bunun ise on bir bin Pascal'lık bir emiş gücü var. Peki bu Pascal değerleri ne işimize yarıyor? Mesela halımız girintili çıkıntılı ya da mesela şegi halı, püsküllü halı. Ee, o püsküllerin içerisine saçımız dökülüyor, e, çocuğumuz bir kırıntı döküyor. Onu bu yüksek emiş gücüyle robotumuz çekmeye çalışıyor. Bu Pascal ne kadar yüksek olursa emiş gücü o kadar kuvvetli oluyor. Eğer Pascal düşük olursa o kırıntı orada kalıyor. Kırıntı da orada kalınca sen bir dahaki sefere robot süpürgeyi kullanmak istemiyorsun. Benim tavsiyem soracak olursanız ben ürün önerirken tabii ki bu maddiyata bağlı olarak değişen bir konu. on bin Pascal üstündeki ürünleri öneririm. Kendim alacak olsam on sekiz bin, yirmi bin, yirmi bin üzerindeki Pascal'lık emiş gücüne sahip olan robot süpürgeleri tercih ederim. Şimdi gelelim mop konusuna. Robot süpürgeye para harcarken biraz böyle elimizi sıkabiliyoruz. Çünkü diyoruz ki yani mop olmasa da olur. Ben silerim. Zaten benim gibi silemez. Ama öyle olmuyor. Belki ilk söylediklerinizde haklısınız. İlk teknolojilerde bakın şöyle oluyordu, göstereyim. Bu normalde bir toz tankı. Şu kısma toz topluyor. Bu kısımda da bir yer açmışlar. Buraya da su koyuyorsun. Çok basit bir sistem var.
Görüyorsunuz. Şu kısımdan damla damla su akıyor ve mopu ıslatıyor. Makinemiz çalışmaya başlıyor ve burası ıslandıkça yeri mopluyor. Ama yani ne kadar moplayabilir? Tozları süpürüyor diyebiliriz ıslak olduğu için. Kirlendikçe o tozu, o pisi her tarafa yayıyor. Bu ilk nesiller böyleydi. Kesinlikle böyle bir ürün almanızı tavsiye etmiyorum. Ama yeni çıkan modellerde bakın ben ofisimi her gün üç tane robotla hem süpürtüyorum hem de sildiriyorum. Otomatik olarak bu görevlere veriyorum. Ekrandan da gördüğünüz üzere bakın. Üçünde de ışıklardan dolayı ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama üçünde de hala kir var. Peki yeni nesil paspaslama teknolojileri nasıl oluyor? İlk başta paspasları göstereyim, daha sonra anlatayım. Mesela Ecovacs'ta son dönemlerde alışkan olduğumuz yuvarlak nesil bir paspas var. Yuvarlak şekilli. Roborock Saros onda D şeklinde bir paspasımız var. Bunda da bunda da paspas çıkabiliyor. Tabii ki bu markadan markaya ve vereceğiniz paraya göre özellik olarak eklenebilen bir şey. Çıkmaya da bilir. Mesela bakın Dreame D yirmi Ultra'da da paspaslar çıkıyor. Hangi şekildeki mop seçeceğinize siz karar vereceksiniz. Peki temizliği nasıl yapıyor? Hemen anlatayım. Biz bir bölgeyi ya da odayı temizleme komutu verdik. O anda istasyon diyor ki kardeşim dur diyor, ben diyor senin mopunu bir yıkayayım. Soğuk suyla da yıkayabilir. Öyle modeller de var. Sıcak suyla da yıkayabilir. Mesela bu yetmiş derecelik bir sıcak suyla mopu yıka-, yıkıyor. Tertemiz oluyor. Sonrasında çalışmaya başladığında kirin üzerine geliyor, yere bir titreşim veriyor. Mesela saniyede üç bin titreşim veren modeller var. Ne oluyor? Kurumuş kir yerden kalkıyor ve sıcak mop orayı temizliyor, ovalıyor ve tertemiz oluyor. Mopumuz kirlendi ya, sizin belirleyeceğiniz aralıklarla da mopu tekrar yıkamak için istasyona geri dönüyor. Bunun üç tane farklı yöntemi var. bir. Odayı temizledikten sonra mopu yıkamaya dönüyor. iki. Metrekare hesabına göre mesela on beş metrekareyi temizledi, tekrar istasyona dönüyor. Ya da üç dakika, mesela on dakikada bir mopu tekrar yıkamaya geri dön diyebiliyorsunuz. Temizlik bitti. Robotumuz istasyona döndü. İstasyon öncesinde yine yetmiş derecelik bir sıcak suyla mopu yıkıyor. Mop tertemiz oluyor ama ıslak kalıyor. Bu sefer de diyor ki merak etme ben seni kurutacağım. Sıcak hava vererek mopu kurutuyor. Böylelikle ne ıslak kalıyor ne de orada bakteri ürüyor. Genel itibariyle moplu bir robot almanızı kesinlikle tavsiye ederim. Eğer moplu aldın yine neye dikkat etmemiz gerekiyor dersen sıcak suyla yıkamaya ve kurutmaya dikkat edin derim. Robot süpürge alırken aklımıza gelmeyecek ama önemli bir konu da eşik sorunu. Eskiden evlerimizde rüzgar esmesin, soğuk karışmasın, içerideki sıcak dışarı çıkmasın diye eşikler vardı. Hala birçoğumuzun evinde eşik var. Şimdi mesela örnek olarak Ferhat arkadaşımız bu cihazı alacaktı. Kendisinin evine böyle bir önden bir baksın. Acaba uyum sağlayacak mı? Nasıl olacak? Performansı nasıl bir bakalım görelim diye gönderdik. Hiç tahmin etmeyeceğimiz üzere eşik problemiyle karşılaştık. Roborock Saros on üç santimden atlayabiliyor. Ama Dreame D yirmi Ultra iki santime kadar zıplayabiliyor. Eşikleri geçebiliyor. Ferhat arkadaşımın evindeki eşikler de üç santimdi. Ne yapabiliriz diye düşündük. Aklıma bir rampa yaptırmak geldi. Bunun için sanayiye gittik. Rampalar yaptık. Ama bu sefer de kapı kapanmadı derken robot süpürge Ferhat için bir hayal oldu. Yani kısaca evinde eşik varsa alacağın robotu önceden araştır. Kaç santime kadar eşikleri çıkabiliyor? Bu konu çok önemli. Çünkü cihazı alırsın, elinde kalır. Gelelim haritalandırma teknolojisine. Size daha önce hiçbir yerde görmediğim ama e, ürünleri incelerken, kullanırken sahip olduğum bir bilgiyi aktaracağım. Mesela temizliğe başladık. Temizlik esnasında çocuğunuz geldi, bunu aldı, kaldırdı. Yaramazlık yapıyor, başka odaya götürdü, koydu. Bu cihaz ne yapıyor biliyor musunuz? Benim tekerlerim yerden kalktı. Ben şu an havadayım diye düşünüyor. Daha sonra yere koyduğunda diyor ki şu an olduğum yerde olmayabilirim. Çevremi bir tarayayım. Çevresini taramaya başlıyor ve lidar sensörü sayesinde haritada nerede olduğunu buluyor. Sonrasında o kaldırıldığı alana giderek tekrar temizlemeye devam ediyor. Ama bu yazılıma sahip olmayan, bu yeterliliğe sahip olmayan cihazlar ne yapıyor? Kaldırıldığı alandan, yere konulduğu andan itibaren temizliğe devam ediyor. Ve böylelikle engeller nerede? Farklı bir odada mıyım? Bulamıyor. Temizliğe devam ediyor ama duvara çarpıyor, başka bir yere çarpıyor. Temizliğe devam edemiyor. İstasyona dön diyorsun, dönemiyor. Çünkü farklı bir yerde olduğunu düşünüyor. Size tavsiyem bilindik markaların üst segment cihazlarını almaya çalışın. Benim bütçem kısıtlı, o kadar para veremiyorum diyorsanız mümkün oldukça kendinizi zorlayın ama yine de o bilindik Roborock, Dreame, Xiaomi gibi cihazların alt segment cihazlarına yönelin. Böylelikle daha isabetli bir alışveriş yapmış olursunuz. Teknoloji demişken yapay zekadan bahsetmesem olmaz. Mesela gördüğünüz üzere Dreame'de, e, Roborock'ta, Saros onda kamera var. Bu kamera ne işimize yarıyor? Gece olsa da ondan sonra akşam olsa da yanındaki ışıklar yandığı için çevreyi görebiliyor ve analiz ediyor. Mesela bir tane kablo gördü. Diyor ki haritada onu işaretliyor. Bu benim fırçama dolanabilir. Ben artık buradan geçmeyeceğim diyor. Kenarından geçiyor. Bir sonraki seferde onu orada bırakıyor ve kenarından temizlik yapıyor. Kamerası sayesinde hemen dibinden geçiyor. Ya da mesela bir evcil hayvan e, mama kabı gördü. Diyor ki bu alan kirli olabilir. Bunun burada menüsünden de göreceğiniz üzere ayarı var. Ben burayı diyor tekrar temizleyeyim. Böylelikle çifte temizlik oluyor. Orası temizlenmiş oluyor. Ya da herhangi bir yerde kirli kalan bir bölge gördü. Orayı temizledi ama yine de kirli kaldı. Yapay zeka diyor ki burası kirli. Benim burayı tekrar tekrar temizlemem lazım. Böylelikle ne oluyor? Evimiz yapay zeka sayesinde pırıl pırıl oluyor. Tabii ki her rahmetin bir zahmeti vardır. Yapay zekayı tercih edenler parasını da hazırlayacak. Ha bu arada şöyle de bir özellik var. Mesela Saros onun kamerasından evinizi görebiliyorsunuz. Evde yoksunuz. Buraya da hemen koyuyorum. Mesela kediniz nerede merak ediyorsunuz. Evcil hayvan bulma modu var. Kamerasıyla kediyi arıyor, köpeği arıyor. Ben de kedi olduğu için kediden örnek veriyorum. Ee, ya da mesela prizi açık mı unuttum diye bir düşünce var aklınızda. Bunu hemen e, ütünün olduğu yere götürüyorsunuz. Bakıyorsunuz. Evet, prizi kapatmışsınız ya da açık unutmuşsunuz, hemen eve geri dönüp prizi kapatabiliyorsunuz. Bu her modelde yok. Üst segment bir cihaz olduğu için Saros ona koymuşlar. Bu da çok güzel bir özellik tabii ki Biraz pahalı. İlk robot süpürgelerde halı tanıma özelliği yoktu. Fakat bu özellik devreye girdikten sonra hayatımıza iki şekilde etki etmeye başladı. Birincisi, halıyı tanıdığı anda mopları kaldırıyor. Neden? Çünkü mop kirli olabilir, ıslak olabilir, halımız kirlenmesin. Bu birinci özellik. İkinci özellik ise halıya geldiğinde maksimum emiş gücüne geçiyor. Ve halının içerisindeki mayıkları, tozları, kirleri maksimum bir emiş gücüyle içine hapsediyor. Onun haricinde halının dışında o emiş gücünü azaltıyor. Neden? Bataryasını verimli kullanmak istiyor. Size tavsiyem, eğer bir robot alacaksanız mopunu ne kadar kaldırdığını, yedi milim mi on milim mi, buna dikkat ederek robot süpürgenizi alın. Robot süpürge alırken en önemli konulardan birisi de robotun fiziksel özellikleri. Evet, evi silsin süpürsün ama her yeri silsin süpürsün, bize iş kalmasın. Mesela mobilyaların altı, yatağın altı, konsolun altı. Diyelim ki yatağın yerden dokuz santim yüksekte ama bu cihaz on nokta dört santim. on nokta dört santim. Bu ikisi direkt olarak eleniyor. E ne yapacağız? Ona göre bu sekiz santim olabilecek bir ürün tercih edeceğiz. Almadan önce ürünün fiziksel özelliklerine dikkat edeceğiz. Garanti şartları ve servis çok önemli. Diyelim ki kırk bin liraya çok tanınmadık bir markadan robot süpürge aldın. üç ay sonra firma piyasadan çekildi. beş ay sonra senin sensörün bozuldu, fırçan kırıldı. Ne yapacaksın? Mal elinde kalır, üzülürsün. O sebeple bilindik firmalardan ürün almaya gayret edelim. Ve ürün almadan önce pazar yerindeki ürün sayfasındaki yorumları okuyalım. Forumları tarayalım. Şikayet sitelerinde servisle alakalı gelen yorumları okuyalım ve tekrar ediyorum, bilindik markalardan ürün almaya gayret edelim. Sonuca gelecek olursam bunlar pahalı cihazlar. İnsan hayatında bir kere alıyor. O sebeple senin konforunu artıracak, günlük hayatını kolaylaştıracak güzel bir ürün tercih et. Ne yapacaksın? Bilindik markadan yüksek teknolojili ürünler alacaksın. Ama eğer param az diyorsan da yine bilindik markanın göreceli daha uygun fiyatlı ürünlerini tercih edebilirsin. Robot süpürgelerle ilgili herhangi bir sorun olursa yorumlarda sormaktan çekinme. Tüm tecrübemi seninle paylaşacağım. Instagram'da mühendis öneriyor ya da tasarruflu harca sayfasından beni takip edebilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.